Arkadaşlar, bugün sizinle beraber <clears throat> uzun değil aslında, üç gün geçti. Şu an bakayım saat kaç? Gecenin yirmi iki yirmi beşi, yani gecenin onu mu ne oluyor değil mi? on yirmi beş oluyor galiba. Ben de sizin için bu saatte video çekiyorum. Evde yalnızım. Ablam uyuyor. Annemler falan aşağıda. Çay içiyorlar falan. Ve gördüğünüz gibi daha dünyayı şimdi açtım yani. Hiçbir şey bilmiyorum. Ve arkadaşlar e, videoyu beğenirseniz like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Direkt böyle bir piramit falan bulsam çok işime yarar böyle direkt zengin başlanır. Şu ilerisi bayağı iyi gözüküyor ya. Sanki onda köy falan varmış gibi gözüküyor değil mi? Ama köyde gezeceğim tabii ki. Sesini de azıcık kıstım. Şimdi çölde geziyorum da. Ee, <clears throat> benim çölde bulmam. Çöl değil ki burası. Çöl mü değil? Dur şuna da bakayım. Çöl değil ki burası. Ve bunda da hiçbir şey yok. Karşıda devam ediyor. Tamam da hemen karşıya geçelim. Şundan yüzenek. Şundan şuraya, şundan şuraya. Bu kadarmış. O zaman çok iyi hissettiğim bir yer vardı ya arkadaş, ona gidelim. Asıl taktik efsane. İlk bunu buldum. Şuna şöyle gidelim. Şu an kadın envanterimde hiçbir şey yok. Bomboş. Bir tanecik sopa çıktı. Şu an envanterimde bir sopa, üç kum var. Dört oldu. Beş. Beş tanecik kumum var envanterimde sadece. Neresiydi orası? Çok iyi hissettiğim yer.
Şurasıydı galiba. Bir tane upuzun bir tane ağaç vardı. Burası. Bunu çok iyi hissetmiştim. Ya orası ya burası. İki yanda bakacağım. <clears throat> Böyle bir köy gibi bir yer bulursam. Ve bunun acaba nedeni ne şimdi böyle yosunmuş, yosunlanmış kaya falan. Ee, bakıyorum şu anda etrafa yok hiçbir şey. Bir kere ben bu yosunlanmış taşlarını takip ederek köy bulmuştum. Gerçek mi değil mi bilmiyorum. Bir tanecik şey kazdım. Şuraya git diyor, şuna falan git diyor. Ben bir kere bunu takip etmiştim. Köy bulmuştum. Ve köyde küçük değildi yani, bayağı büyük bir köydü, zengin yani. Yanında falan geçirmişti beni. Ben şundan gideceğim. Sonrasında bakıyorum ve hiçbir şey yok ve açım. Şu an açım. Esnafta koyun da yok. İnek, domuz falan. Olsa yiyeceğim. Şu anda bana en lazım olabilecek şey bir tanecik köy. Köy bulunca e, hem şey olacak, karnım doyacak, hem çok fazla kasılacağız. Hayvan gibi. Çok eşyamız olacak. Bir de yatacak bir yerimiz olacak işte ama yok şu anda. Bana yiyecek hiçbir şey yok ya. Balık mı olmasın acaba? Balık. Çiğ balıkta ne kadar verecek ki yani? En kötü ölürüm yani. Ne olacak ki? Bana beni başlattığı yer çok kötü ya. Hiçbir şey yok. Bana da ilk başladığım yerde de yani böyle koyun keçi falan yoktu. Keçi diyorum ya. Keçi falan tabii oyunda da. Koyun inek gibi şeyler yoktu. Ya bir tanecik köy lütfen bak. Boşnak sıfır. Koşamıyorum da.
Bak buralarda normalde koyunlar oynuyor. Neden? Çünkü buralarda çim oluyor. Yiyorlar çimlerini, koyunlar oynuyor. Ama koyun yok. Hiç canım gitmedi şu ana kadar ama gidecek. Aç. Şimdi madene yesem sıçarım. Aa, gitmeye başladı. Yanım yanım. Küçük. Normalde bitki şeylerini de oynuyordu yanlarında böyle. Küçük küçük bitkiler. Ondan da yok ya. İğrenç yerinde başlattı. Acaba yeni dünya mı? Hiç bu bok yok ya. Ben yeni dünya açacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kundum. Şu an açılıyor. Yani böyle hep denediğimi sanmayın. İnşallah güzel bir yer verin. <coughs> Güzel bir yer versin ki güzel bir yerde yapalım. Bazı adada başlatıyor. Adada da hiçbir şey olmuyor tabii, böyle zombiler falan oluyor. Ama adada ne demin bulabilirsin ne bir şey bulabilirsin. Ee, ama böyle okyanus falan, sen büyük bir yerdeysen, sen büyük bir yerdeysen ve çok fazla okyanus falan varsa yanında, yani çok fazla diyorum. Ee, okyanus falan varsa yanında ona gem bulabilirsin. Şu an korkuyorum, yine domuz var. Ot var, iyiymiş. Şu domuzların dönen yemek kaynağımız olsun. Bir önceki bir önceki çok kötüydü. İğrençti. Bu sefer arkadaşlar bir tane köy bulup videoyu kapatmayı düşünüyorum veya dinamit. Yani dağılmak bulmayı düşünüyorum. Dinamit bulursak dinamitte yaşayalım. Köy bulursak köyde yaşarız. Ama böyle ne bileyim bazen eski Minecraft'ta cadı, cadı evreni falan oluyordu. Şimdi var mı bilmiyorum. Varsa o da yaşamak zor çünkü çok küçük bir yer. Eski Minecraft'tan biri bataklık gidenlerde oluyor. Genellikle ben bataklıkta buldum hep. İki tane buldum orada. İkisini iki kere de bataklıktaydı. Onun için sırf cam dolu şişe yaptım. İkisine bakmak için. İkisine de baktım derken köy bulduk. Yanında da fontan bulduk. Çok iyi. Acaba o ev, o ev neden oldu? Şimdi köy burası. Ev orası. İlk şeye gideceğim. Şu andaki madenciye gideceğim.
Şimdi bunu sandığından da onda bir şey vardı. Sandık mı? Değilmiş. Alalım. Şunu kıralım. Saat çıktı. Obsidyen, antrenman. Büyülü mü yok? Antrenmanmış. Kırılmazlık falan olan bir şey. Künek ve şey. Güzel şeyler çıktı. Portal yapmaya gelirsek bunu burayı kullanabiliriz. Şunu kıralım. Şundan büyük güzel bir portal yapalım. Sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi ilk ona gideceğim. İlk bundaki şeye mi girsem ya? Neye giderken şöyle evlerine gezelim bakalım. Yatak var yok ya, yatağı almayalım, gerek yok. Şunu alalım. Önemli bu. Bunu falan da kırmadık. Tahtam yok. Kanımız açıktı. Şu anda birkaç tane demir yapabiliyorum galiba. Tamam bu falan kuralım. Ama ekmek ekmek. Hemen biz ekmek yapacağız. Hep ekmek. Ekmek de çok az. İki buçuk tane ne veriyor? İki tane, beş tane. Beş tane sonra bir gün dayanır yani. İki ekmek bizim. Bir de bu, bunun bir tanesinden dokuz tane buğday çıkıyor. Bir tane tane ekmek ne yapılır? Şuradan kardeşim bakayım ne satıyor. on beş kömürüne bir zümrüt, üç zümrüte bir demir kazma. Kanka. Yok o kadar efsane şeyler yok. Şimdi. Başka bir şey var. Şimdi güzel bir şeyler olduğunu hissettim. O kadar görmedim. Ne oldu da ne olduğunu da bilmiyorum. Gene girmiş galiba güzel bir şey vardı denken zümrüt. O madenciden belki onu alabilirim. Bilmiyorum belki. Şunu almayalım. Buna körük alalım ama bunun için kazma ihtiyacım var. İnek.
Me. Kındım bu geniş Hadi bak. Şimdi portalla bunu açtık. Aşağı indik. Sonra nereye geldik? Şu anda geziyorum. Kafam sıkıldı. Bu üç like almamızın şerefine. Herkes eve giriyor. Şu arabalarının ki kaktüsüne boya yeşil boya değil mi? Aynen. Acaba neden hep bunda yeşil boya kullanıyor, kaktüs olmuyor? Evet değil mi? Aynen aynen. Kaktüs olduğu için yeşil boya kullanıyor. Saksı yani. Ben saksıdan evime koyacağım. Çünkü nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bu bütün bu köylerinde kesinlikle bundan oluyor ve bunun içinde sadece su var. Su. Başka hiçbir şey yok. Sadece su. Bakın normalde eksik kalmış. Şu, şu, şu bende evet. Bana birazcık piramit lazım. Her şey piramit ya. Ama şey daha iyi bence. Dur bakayım sen ne takas ediyorsun. Bir tane zümrüt altı tane ekmek veriyor. Ben gittim sizin şeylerinizi çaldım, öyle yaptım zaten. Neyse. Bak. Bunu da buraya yani. Şimdi gidelim gidelim inelim aşağı. Şey en başta bir şey bulunca videoyu kapatayım demiş. Ama yani çok büyük bir bungun falan yapmamız gerekiyor. Köy, köyün yanında piramit. Mesela bir piramit yanında bir köy, bir köyün yanında bir bilmiyorum. Yok ya aynen kapatalım mı? Tamam kapatalım. Bu videoda bu kadarlık olsun. Yani beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.